Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavukları gönderdik. Tavuklar olmuyordu burada. Önceki videolarda söylemiştim. Çok ses yapıyorlardı arkadaşlar. Aşağıdan komşulardan şikayet gelmemesi için. Çünkü şikayet etmeye bahane arıyorlar. Tavukları gönderdik. Bugün ne yapacağız? Tavukların kümesini yıkacağız. Yeni çok güzel kuşlar aldım. Güvercinler. Güvercinleri buraya şöyle boydan boya yapmaya çalışacağım. Bir kümes yapmaya çalışacağım. Eldeki malzemelerden yapmaya çalışacağım. Olmadı dükkanda biraz malzeme var. Nal buradan almaktansa dükkandakini buraya getiririm. Orada ıslanmasın. Sonra tekrardan dükkana yapacağımız zaman nalburdan yenisini alır dükkana. Dükkanın üstünü de kapatıyoruz ondan dolayı. Ama şimdilik başka hiçbir yerden bir şey almadan bu kümesi şurada gördüğünüz malzemelerle yapmaya çalışacağım. Hepsini çekemeyeceğim. Çünkü şarjım da az. Bir anda aklıma geldi video çekmek. Parça parça önce söktükten sonraki hali, sonra yavaş yavaş oturmaya başladığındaki halini çekmeye çalışacağım. Şimdi yavaş yavaş şuraları komple kaldırıp şuraya çekelim. Şu arkayı sökelim, yanları sökelim, üstleri sökelim. Ondan sonra tekrardan sökülmüş haliyle birlikte videoya başlayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sökme işlemi bitti. Şimdi bakalım hep beraber elimizde neler varmış. Elimizde bu varmış. Elimizde bunlar varmış. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Neler çıktı neler. Yani ilk yaptığımızda, sökmeye başladığımızda bu kadar malzeme olacağını hiç düşünmüyordum. Gerçekten bayağı malzeme varmış ya. Yani sök sök bitmedi. Şuraya bakın, envai çeşit branda var. Bayağı fazla brandamız var. Branda çok fazla. Yani hayli hayli yeter. Tahtalar da ya büyük ihtimalle yetecek. Biraz derme çatma bir şey olacak ama mümkün olduğunca güzel yapmaya çalışacağım. Şimdi şu toprağı kaldırmam lazım. Beni bayağı yordu. Dükkanda bir kürek var. Büyük kürek. Gidip onu alıp geleceğim şimdi. Yani çuvalı tutan yok. Tek başına eğilerek bu kürekle de zor oluyor. Uf. Biraz sertleşmiş toprak. Aslında yumuşak olsa bu kürekle kolay olur da sertleştiği için alamıyorum alttan. O yüzden gidip büyük toprağı alayım. Bakın 3 çuval şöyle çıktı zaten vardı. Bir çuval daha dolduruyorum. Daha bir tane çuval kaldı. Yani 4-5 tane daha çuval almam gerekiyor. Bilmiyorum, bu toprağa belki de patates ekeriz.
Bir de onları görürüz hep beraber. Şimdilik şu toprağı bir toplayayım. Parça parça gene ne yapmaya karar verdiğimi, aslında ufak ufak bir şeyler çıkıyor kafamda beliriyor ama şimdi şuraya bir tahta çakmayı düşünüyorum. Yani şöyle şuradan başlayıp birkaç tane dikme, bir 4 tane ya da 5 tane dikme çıkartıp şu dikmelerden, bakın orada dikmeler var. Şunun dikmelerini sökeceğim. Onlar var. Burada dikmeler var. Birbirine ekleyerek dikme yapacağım. Sonra üstünü ve altını birleştirdikten sonra karşı tarafa şuraya şöyle tahtalarla yaslayıp mı yapsam? Valla ben de daha karar veremedim. Valla yaptıkça bakacağız. Ne çıkıyor? Yaptıkça bakacağız. Acaba maili o tarafa mı versem, bu tarafa mı versem, ona karar veremedim. O tarafa versem ne olur? Kapı açılmaz. Evet. Biz kapıyı da içine alacağız. Olmaz öyle. Mecburen biz bu şekilde yapacağız gene. Mail bu tarafa olacak. Boy aynı o şekilde devam edecek. Oradan buraya kadar. Arkasını kapatacağız. Yanını kapatacağız. Önünü biraz kapatıp biraz açık bırakacağız. Bir tarafı salma olacak. İki tarafı kümes olacak. İki tane kümes. Yani iki kümes bir salma olacak. Damızlıklar bir kümeste bekleyecek. Uçanları salmanın olduğu kümese koyacağız. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan devam etmeye başlayacağım. Tekrar video çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vallahi git gel git gel. Tam bir şey yapacağım. Bir malzeme eksik oluyor. İn aşağı git onu al. Tam bir şey yapacağım, başka bir şey eksik çıkıyor. Onu bitiriyorum, öbürüne geçiyorum, başka bir şey eksik çıkıyor. Git gel git gel git gel. Biraz zaman kayboldu. Bir de zaten akşamda. Anca bugünlük bu kadar yapabildim. Evet arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi, pardon, şöyle bir geçeyim. Biraz önce de söylediğim gibi yukarıdan şöyle aşağı doğru, yani şu çatı gibi meyilli o, aynı o çatının hizasında gelecek böyle. Burada Şurası kaç metre? Yaklaşık 4,5 metre. Şöylemesine. Herhalde 2 metre de böyle. 4 çarpı 2. 4'e 2 oluyor yani. 4 metre 2 metre oluyor. Güzel büyük bir kümes olacak. Ben bunu ikiye bölmeyi düşünüyorum ortadan. Daha biraz daha bu taraftan. Bir tarafını salma yapacağım. Kuşların etrafı görebileceği. Ufak da olsa bir salma olacak bu dar. Bir taraf anaç kuşların yeri olacak. Yani uçan kuşlarla anaç kuşlar ayrı duracak gibi düşünüyorum. Belki de yapmam. Sadece bir bölme yaparım. Uçurduğumda diğer damızlıklarda hepsi aynı yerde durur. Ya diyorum ya, yapıyorum, yaparken ne gerekiyorsa onu yapıyorum. Araya bir tane fazladan tahta attım. Yani bunlar çapsız oldu çünkü arada ek var bir tane. Şurada. Tam şurada bir ek var. Ondan sonra şurada bir ek var. O yüzden aralara tahta atmak zorunda kaldım. İşte toprağı topladım. Şöyle çuvalladım. Şimdi yarın da kardeşim gelecek. Yarın biraz daha hızlı gider iş. Zaten bugün şöyle çatıyla şu dikmeyi yapacağım yarın. Zaten o tahtalar burada değil. Onları getirmem lazım. Çatının o dikmelerini yaptıktan sonra şu uzunlarla dikmenin üstüne bir böyle düzlük yapacağım. Onun üstüne de branda yapacağım büyük ihtimalle. Şimdilik branda kalacak en azından. Ondülünü alırsam da daha sonradan üstüne brandanın üstüne de ondülünü çakabilirim. Arka taraf o açıklıkta branda olacak. Arkaya branda çekeceğim. Branda çok kalın kalın çekerim. Bir de köpük vardı. Dükkandan getirmiştim. O köpüğü de arkaya döşerim. Ön tarafa da tahtalar var. Şu tahtalarla şu tahtalar. Onlardan zaten kapı kısmı falan da olacak. Onlardan bir şey yapacağım. Telimiz de var kapı için. Şu kapı şöyle bir telimiz var. Şöyle bir telimiz var. Olmadı yarın al buradan da alırız. Tel. Burada ucuz tel. Bilmiyorum neden hala ucuz bunu al burada. Yani bu akşamlık şimdilik bu kadar. Yarın başka bir video çekeceğim. Bu videoyu bugün yüklerim. Cumartesi bugün. Büyük ihtimalle bu akşam birazdan yüklerim videoyu. Editleyip. Fazla da editlemeyeceğim zaten. Olduğu gibi yükleyeceğim. Yarın da büyük ihtimalle ya bitmiş olur ya da %90'a geliriz. Yarın da onun için bir video yapacağım ve yeni gelen kuşları, yani daha doğrusu kuşların hiçbirini görmediniz. Bütün kuşları çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Yarınki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.